Aslında her şey gayet güzel başlamıştı. Bugün bir smile videosu çekeyim dedim. Kamyonun arkasına bütün malzemeyi doldurayım ve itfaiye hortumuyla suyu basayım. Borakslı suyu doldurayım, boyalar katayım, bilmem ne yapayım. Ondan sonra ben daha çok büyük smile yaptım, ben daha çok büyük smile yaptım diyenlerin hepsini de kamyonun arkasına atayım. O smile'ın içerisinde boğayım. Ondan sonra da bunları gideyim bir dereye dolgu malzemesi olarak dökeyim istedim yani. Dedim ki bu içeriği gerçekleştirmeden önce şöyle bir sakalı toparlayayım. Evet. on lira vermedim. on liraya kıyamadım. Berbere gitmedim. Ben yaparım. Olmadı. Ne olmadı? Kısmet olmadı. Kısmet olmadı. Bilenler bilir. Sakala yapılan yanlış bir hareket her türlü toparlanır. Sıkıntı olmaz. İnceltirsin, kısaltırsın. Ama bıyığa yanlış yapmayacaksın abi. Bıyık çok önemli. Şimdi geriye dönüp baktığımda beş yüz milyon bile verebilirim o son hamleyi yapmamak için. Ama artık çok geç. Tek ümidim kökü bende saklı. Ama oğlum bana amca baban ne zaman gelecek diye sormaya başladı. Her gün önünden selamlaşarak geçtiğim metrobüs güvenlik görevlisi üstümü aramaya başladı artık. Arkadaşlarım, çevrem benden uzaklaşıyorlardı. Sözün özü kardeşim, siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Üçe beşe bakmayın, işi ehline bırakın. Berbere git, berbere git.